Merhabalar, bugünkü videomuzda Acer Nitro AN515-54 modelinin fan bakımı, termal macun bakımını göreceksiniz. Makinemizin içerisini açtığımızda termal macunun kurumuş olduklarını, hatta şuradaki termal pete bakın ve şuradaki termal pete bakın. Hatta şöyle göstereyim. Termal petlerin eridiğini, ısıdan eridiğini görebilirsiniz. Makinemizin fan mazgalı artık böyle göbeğimizden toz, böyle pamuksu bir şey çıkar ya. Onun gibi resmen halı flex gibi önünü tamamen kapatmış durumda. Hava alacak, nefes alacak yer kalmamış. Bu şekilde çalışması mucize. Yani hiç bakım olmamış bu makine daha öncesinde. Bizim size tavsiyemiz şu arkadaşlar. Her zaman bu tip işleri ya tamamen anlayıp, bilip, tecrübe edip yapmanız ya da bu işle hiç alakanız yoksa, hiçbir bilginiz, bir fikriniz yoksa kaş yapayım derken göz çıkartırsınız. Genelde üfletiyorlar. Bu pamukçuklar fanlar arasında doluyor. Tamamen dönmez hale geliyor. Makine yanıyor, fan yanıyor. Yani az işten çok iş çıkıyor. Bizim tavsiyemiz her zaman profesyonel kişilerin bakımları yapılması, işten anlayan profesyonel kişiler yapılması. Bu iş için bizi tercih edebilirsiniz. Santral Bilişim, Fatih ben. Bir dahaki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.